Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cebim sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft diye başka oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar Minecraft artık kapanıyor maalesef. Neden derseniz Minecraft hayatı zaten bilirsiniz. Minecraft hayatı kapanıyor. Sebebi ise yani böyle dışarı çıkmanız lazım o oyunu oynamak için. Oyunu yani dışarıda mantık olarak dışarıda olduğu için yani kapanıyor. Ya oyun kapanıyor arkadaşlar. O yüzden Minecraft da kapanıyor. Artık Minecraft oynayamayacağız. Assassin's Creed gibi zıplıyorum ben. Abi baksanıza bıçaklar açtım. Ya bu şu bıçağı açtım. Baksanıza. İşte tam istediğim bıçak. Oba. Of. Ho.
Let's go.
Oo. Abi ya Minecraft kapanıyor abi. Bu arada ne zaman kapanıyor diye sorarsanız Azerice ve Türkçe söyleyeceğim. Arkadaşlar hatta İngilizce söyleyeyim. İngilizce July, Türkçe Haziran, Azerice Eylül. Ya abi gitti Minecraft. O kadar harita yapmıştım ben. Abi ya. Üzüldüm ama gerçekten de çok üzüldüm. Tamam, headshot attık. Headshot atmamışız. Tamam şimdi işte headshot attık. Abi bu headshot atma uzmanıyım ben artık burada. Oha! <laughs> Ne oldu lan öyle? Abi gördünüz mü? Duvara astık adamı. Bu arada bu oyunun devamı gelecek. Oba. Oba. Adamı duvara asmak çok güzel. Şak. Of. Şok.
Let's go.
Çok güzel. Şuradan buna bir headshot atabilir miyim? Atama. Oha.
Let's go.
Of. Abi ya yalnız adamı duvara asmışım, haberim yok. Of.
Demek o kadar seviyorsunuz.
Dünyalar kadar nine.
Yeni şehre geçtik.
Ama bir şartım var. Emniyet kemeri beni nasıl koruyacak bir anlat. Aklıma yatarsa takacağım.
Of. Abi. Abi adam Assassin's Creed gibi savurdu an bıçağı.
Let's go.
Orada abi headshot atmayı sevmedim ben çok. Deyip adama headshot attım. Ama bu seferlik headshot atayım.
Seni tutacak, koruyacak falan dese takacaktım.
Şok. Siz bir gidin abi. Geçmiş olsun.
Let's go. Somodranıyorsun Basri.
Şak, şak. Ya, şak, şak, şak. Kafasından, karnından ve kolundan.
Let's go.
Şuradan. Of, vurdum. Bam, bam, bam. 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 Ya sen bir öl lan. Havada 3 defa vurdum lan adamı.
Let's go.
<gasps> Abi yanlışlıkla onu vurdum. Gel. Of. Vah şak.
Let's go.
Sen bir öl lan. Of. Abi ben yine bunu vurdum. Ben bu adama neden headshot atıyorum her defa? Oh, bam.
Let's go.
Hadi gidelim. Burası boş.
Let's go.
Bağlıyoruz. Sağ olun. Bütün parçalarım yerinden oynamıştı. Bu sefer şöyle güvenli bir yolculuk olsun. Sağ ol kuzum. Sür bakalım Rüstem. Siz siz olun. Emniyet kemeri takmayı ihmal etmeyin. Takmayanları da uyarın.
Abi şu benzin. Of tamam, o benzin bidonu buldum.
Let's go.
Geberin lan. Geber. Geber. Geber.
Let's go.
Şuna bir headshot olmadı ama şuna bir headshot gider.
Let's go.
Yardım ediyorum zaten. Ya o helikopter çok şekil ha. Fark ettiniz mi? Bu ne? Ekmek mi atacağız onlara? Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. O nerede lan? He. Abi ben güzel bir şey almak istiyorum. Şu bıçak alayım. Ya da ben şu Adana kebap alayım abi. Adana kebap. Adana kebap çünkü çok fazla vuruyor. Mesela tam şiş attığınızda, şiş tarafı attığınızda çok fazla hasar veriyor.
Let's go.
Şa. <gasps> Of. Arkadaşlar az önce masumu vurduğumuz için görev başarılı olmadı. Bakın şiş kebap çok vuruyor. Abi bu arada oyunda neden şiş kebap var? Anlamadım bir türlü. Ama gerçekten komik bir video olmadı mı? Of, oradan çak diye çaktım. Of. Of, headshot. Headshot ve headshot. Bu oyunda neden ben bu kadar çok fazla headshot atıyorum? Ya bir geber var.
Let's go.
Tamam. Arkadaşlar tamam, bu da son oyun olsun ve can da açılmış oyunda bu arada.
Let's go.
Siz bir uçun buradan, tamam. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.